Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz sadece un, su ve tuzdan oluşan harika katmerler hazırladım. Bu lezzetli tarifi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Hamuru için yoğurma kabına beş su bardağı unumu aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ve ılık su ilave ederek hamuru yoğurmaya başladım. Suyu azar azar ilave edelim. Hamurumuz orta sertlikte bir hamur olacak arkadaşlar. Hamuru güzelce yoğurup tezgaha aldım. dört beş dakikada bu şekilde yoğurdum. Ve tam ortadan önce ikiye ardından eşit dört parçaya bölüp bezeler yaptım. Bezeleri on on beş dakika kadar dinlendireceğim arkadaşlar. Tepsimin altını unladım ve üzerlerini kapatıp dinlenmeye bıraktım. Aralarına sürmek için yüz yirmi beş gram tereyağı ya da margarini eritelim. Dinlenen bezelerimi açmaya başladım. Ara ara unlayarak önce merdane ile ardından oklava ile büyütebildiğim kadar yufkalarımı büyüttüm. Sırasıyla yufkalarımı açıp katlayıp bir kenara koydum. Sonuncu yufkamı da açtıktan sonra üzerine tereyağı döküp fırça ile her tarafına sürdüm. Ve kat kat yufkalarımı üst üste koyup bu şekilde yağladım. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam yorum kısmına çiçek olur, böcek olur, herhangi bir emoji dahi olsa yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Sonuncu yufkamı da kapatıp üzerini yağladım ve kenarlardan tutup hafif çekiştirdim. dört parmak genişliğinde katlayıp bu şekilde sardım.
Hamurumuzu rulo yaptık. dört parmak genişliğinde kesip parçalara böldüm. Bölmüş olduğum parçaları içerisindeki yağ daha çabuk donması için buzdolabına kaldırdım. Yarım saat kadar buzdolabında dinlendirdim arkadaşlar. İçerisindeki yağ tamamen dondu arkadaşlar. Buzdolabından aldım ve hemen tezgahımı hafif unlayarak merdane ile inceltebildiğim kadar açıp incelttim. Hepsini bu şekilde öncelikle hazırladım. Eğer kahvaltı için hazırlayacaksanız akşamdan rulo yapıp bu şekilde kesip buzdolabına kaldırın. Sabahına çıkartıp pişirip sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Tavamı ocağa aldım ve tabanına bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip fırça ile sürdüm. Katmerimi içerisine alıp kısık ateşte yavaş yavaş içini çeke çeke pişirdim arkadaşlar. Eğer çok fazla yağlı geleceğini düşünürseniz tavayı hiç yağlamadan da pişirebilirsiniz arkadaşlar. İçerisindeki yağ yeterli olacaktır. Tavamı üç dört tane katmer pişirdikten sonra çok hafif yağlayıp tekrar pişirmeye devam ettim. Katmerlerimi hepsini bu şekilde pişirip hazırladım. Katmerlerimiz servise hazır arkadaşlar. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Her katı tek tek sayılan, inanılmaz lezzetli ve oldukça da kolay bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifin burada sonuna geldik. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.